İyi akşamlar değerli müzikseverler. Büyükada Anadolu Kulübü'nde bu güzel salonun bütün koltuklarını dolduran siz değerli konuklar Adalar Türk Musikisi Korosu'nun bahar konserine şeref verdiniz. Hoş geldiniz efendim. Sevgili misafirlerimiz, sizleri bu geceki müzik ziyafeti için fazla bekletmeyeceğiz. Ama şunu da belirtmeliyim ki konserin bütünlüğü açısından çok önemli. Lütfen telefonlarımızı sessize alıp almadığımızı bir kez daha kontrol edelim. Büyükada Anadolu Kulübü'nde bizlere eşlik edecek saz sanatçılarımız. Kemanda Kerem Turgut, kanunda Burak Karataş, udda Mustafa Nazarı, klarnette Asaf Ersöyleyen, ritimde Leyla Gönenç, cello'da Nezir Gören, bağlamada Melih Ata, piyanoda Ayşe Peri, neyde Ömer Çetin. Sazdan üzere harmonilerimize hadi bir moral alkış gönderelim. Ve şimdi de sahneye solist olarak çok yakışan ve şef olarak da çok başarılı koro şefi Sayın Erdem Okan Aslan Beyefendi güçlü alkışlarınızla huzurlarınızda.